Bunu nasıl becerdin ya?
Ya yemine.
Bunu nasıl becerdin ya?
Atıp direkt kafası, atıp direkt kafasına saplama bunu, bu işte.
Hayvanı. Vallahi billahi ya.
İş.
Silikon mu kullanalım ilk?
Selamun aleyküm. <laughs> Haydi başlayalım.
Aleykümselam.
Şunu
Günlerden on sekiz Ekim, şey pardon on sekiz Eylül iki bin yirmi bir.
Eylül. Eylül.
tut.
Sen sen onun sapını.
Yine mekandayız.
Ben bunu ötekini <laughs> beraber zannettim.
Gel gel gel.
Maksimum boyu.
Bak gel gel.
Bakayım bir yetmiş.
bir yetmiş boyunun aynı oluyor mu? Bak bakayım bir daha, ölç bakayım bir daha abi.
bir yetmiş.
Yere değdir yere.
Ha şöyle.
İyi, hoş geldin.
bir elli.
Hoş geldin.
Teşekkür ediyorum.
Nasılsın bakalım?
Bol trofeli avlar olsun inşallah.
Öyle mi? Beyefendi isminiz?
Ee, Hüseyin Sarıcı, Kargaz Doğalgaz Dağıtım Sanayi T C A Ş G Ş.
Öyle. Şey mi? İpragaz mı? Ne o?
Bizimki neydi Ferhat?
Karkas.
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 Karkas'ta çalışıyoruz biz.
Karkas çalışıyorum.
Oo, hadi botu koyalım.
Bunun
Suyu
Allah
maksimum boyu
açılalım.
nasip ederse inşallah bugün de bir trofe
bir elli.
Bakalım nasip olursa alırız inşallah.
alacağız. Nasip.
Şu şey var ya, bir buçuk metre var ya şu.
İnşallah.
Şundan <laughs> şundan şundan yine umutluyum şundan.
Onu <laughs> İnşallah, hadi bakalım.
Uzadı bu ya.
Bir buçuk metre derken şey kaptan değil, senden bahsediyor.
Hadi görüşürüz.
He tamam.
Şş, kamışı ver kamışı. Geldi mi? Abu o nasıl geliyor lan öyle?
Trofe hadi gel. seksen yedi.
Olmuyor la bu.
Ottan dolayı mı öyle?
Otla beraber geliyor ya.
Ama büyük bir balık mı?
He, otla bak, otla beraber geliyor.
doksan beş.
Otun kendisi geliyor. Balık içinde içinde.
O zaman küçük.
Oo süper.
Oo, o da güzel lan.
Hadi lan gir biraz. Ana ne korkaksın ya.
Tamam tamam.
Sığmadı kefeye.
Ana.
Allah sığmadı.
Ağzına tüküreyim. Lan. O, oğlan yine trofe
Güzel güzel.
Kocaman bu.
yapıştırdı lan. Ölç şurada dur hele bir dur. Merak ettim.
Var var. yetmişi var. altmış beş yetmiş arası var.
Canavar yakalandı.
Hüseyin nereden aldı yine? Kenardan mı aldı?
Aynen aynen hep yakından ya.
Deminki de mi buydu acaba? Başka ağzında şey var mı? Neyse. Güzel.
Hep şuralarda ya, bir on metre şuralarda.
altmış beş üstü mü?
Aynen.
Kesinlikle var.
Ferhat'ın yetmişi geçti.
He. İlla bana bir itele lafı.
<laughs> Sana bir iteleyecek.
Hadi ölç hadi, bekliyoruz hadi.
Öyle neymiş? Bir ölçelim. Aynen.
Elim yoruldu lan. Hadi lan.
Öyle mi?
altmış sekiz.
altmış sekizmiş.
Geçmemiş. Güzel.
Devam et kaptan. Adam aldı. Adam aldı. Dur şunu hemen toplayayım. Adam üçte üç dedi. Şunu bir toplayaydım hayırlısıyla. Ha? Küçük mü? Vallahi küçük küçük. Zevkini alıyorsun mu alıyorsun? Evet. Güzel. Kepçe istiyor musun? Onu buradan buraya bir hoplat bakayım. O ne lan öyle? Kalem turna.
Sen benimkini mi tuttun lan?
Sen aynı balığı salıp salıp geri mi tutuyorsun? Ne yapıyorsun sen onu? Ha?
Girlanda olaydı hemen alacak.
Tabi tabi. Şuna bak hele ya.
Ağzın gözünü parçalamadan.
Minnatçıcık. Minnatçıcık. Sen bence aynı balığı almışsın.
Olabilir.
Gerçek diyorum bak.
Ya. Aslında yanında bir şey.
Aynı balık mıydı?
Ya bu kadardı işte.
Kafası yaralı.
Ha?
Bu kadar.
Yani aynı çizgiler var mıydı?
Yo çıkarken işte.
Yaralı bu.
Bunu biri hapçuklamış ya da buradaki ağ vardı ya.
Muhtemelen he ağ
Ağ falan da takılmış olabilir. Şöyle ileriye doğru at da ota takılmasın. Fırlat, ileri fırlat, ileri fırlat.
Elimdekileri fırlatmayın.
<laughs>
Bunu bırak istersen.
Yok, onu bırakmam.
Oo, çok
Gitti. Çok güzel gitti.
Ters döndü.
Aynen.
Atar atmaz ters döndü hayvan.
Aferin. üç dedin.
Teşekkür ederim.
üç. Üç. Biz de sen onu bak şu tarafa attın, tamam mı? Dur arkanda ben varım, dur. Onu o tarafa attın. Onu bir daha tut. Sen öyle eğlen.
Hadi tamam asılıyor bir şey.
Takıldı herhalde ya. Aynen. Ot ot. Ot ot. Açıkta ben yapayım atış. Buradan mıydı? Hüseyin abi. Senin saldığın balığı aldım herhalde. Çok küçük la. Hmm.
Geliyor.
Sal sal. Sal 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 sal.
Abi ben gelmem.
Aynı balık mı? Sırtı. Ya.
Yo yo.
Balığı kim yakalayacak? Daha tatlı. Hadi yine kırdın şanssızlığı.
Aynen aynen.
Üç ay sonra.
Ey, onu geçen de tuttum. Geçen geçimizde tutmadım.
Ben çaldım, çalım sarmasını bilmem.
Silikonun ağzına etti ama.
Oğlum gözünde bir takılır.
Küçücük kalem turna.
Dağlara gitmek lazım aslında.
Bak bak iyi bak.
Oo.
Biraz insan gibi gitmedi ama. Önüm otluk, ne yapayım ya? Ah.
Beyazda mı aldın?
He.
Yerde şeyden bunu alıyor.
Balık önümde hopladı. Oraya atayım dedim, attım aldı. Biraz yani görebile oldu da işte. Neyse, fındık da olsa oldu ya.
İğne nasıl takılır ya?
Ha? Devam ki. Allah. Bunu nasıl becerdin ya?
Ya yemini
<laughs> Bunu nasıl becerdin ya?
<laughs> atıp direkt kafası atıp direkt kafasına saplama bunu bu işte.
Hayvanı. Vallahi billahi ya.
İş kötü girmiş la.
Tamam abi denk getiremezsin valla.
Hayvan felç olacak.
Tüh.
Önce ben
Beyni gitti lan hayvanın.
Gitti gitti.
ben
At bakayım ne olacak.
Toz oldu gitti lan.
Allah Allah.
Vallahi.
Vallahi gitti ha.
Beyninin sağ lobu çalışmıyor. Çekme çekme.
Ben mi?
Biriniz.
Ben çekiyorum.
Sen de mi o tarafa attın?
Vay arkadaş ya.
Lan balık ne götürüyor? Anam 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 anam.
Combo mu yaptık la?
İşte kombo yaptık.
Ağzına tüküreyim.
<laughs>
Hüseyin seninki üstte.
Aynen.
Biz, biz önce sen bir çeksene.
Ben çekersem şurayı takayım o zaman size şöyle.
Şuna baksana, o kadar küçük küçük balık var ki hacı.
Yok bu
Ya orası nasıl oldu ya? Üçümüzünki de birbirine dolaştı ya.
Oğlum ben beyaz silikon çekiyorum.
Annemi satayım. Dur lan.
Çok güzel.
Nereye gidiyor? Tam alamadım derken.
Şuna bak ya. Kısmeti görüyor musun?
Kepçeyi al.
Getir sen getir.
Hmm. Yarım yamalak duruyor.
Oo, çok güzel.
Vay şerefsiz vay.
Gel kızım.
Nereye gidiyor?
Nerede lan o? Ha,
Gel lan buraya. Gel buraya. Gel.
dur dur.
Yakaladım onu. Yakaladım onu.
Dur la, dur la.
Dur lan dolaştırdın hep, dur bir.
Neyse çıktı ağzından zaten hacı. Direkt şeyi çıkar sen.
Çıktı mı?
Sen şeyin ucunu da sökmemişsin hacı.
Ne?
Korumasını.
Neyin abi?
Biri duruyor bak.
Ha duruyor.
Direkt çıkar, hiç oynatma. Çıkar yemi. Ağzında değil abi. Rahatça çıkar. Sakince, çok güzel. Al abi şunu tut sen. Hadi hayırlı olsun.
<laughs> Gider ayak aldım ya lan.
<laughs> Vallahi billahi ya.
Muammer abi aldım lan balığını. <laughs>
İyi bir elli elli beşi var. Şuna bak ya. Kısmeti görüyor musun?
Vallahi. Şöyle mi yapsak? Ben bunu griple şey yapsam da. Lan yırttı lan bu onu.
Yırtmıyor hacı, ucu giriyor. Hep öyleydi sabahtan beri.
Ucu mu giriyor?
Yırtma yok. Yardım edeyim mi?
Lan.
Dur kardeşim. Dur bir getir abi.
Ağzına girdi. Evet sizin. Hı. Şimdi girdi. İçime doğdu ama biliyor musun?
Allah Allah.
Vallahi bak. Bir daha atıyorum. Gördüm ama alışını gördüm.
Yok ya. Çok güzel. Çok keyif veriyor ya.
Aynen. Sen git o kadar karşıya git.
Fay fay fay.
Ay.
İki turna.
Oradan
Lan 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 sazan gidiyor.
bir yere gidemezsin. <laughs> Çekmiyor değil mi onları?
Çekiyor çekiyor canım, çekiyor.
Kardeşim gitme bir yere. Dur dur. Aslan parçası. Şşt. Tamam. Boş ötekileri de hareketlendirecek.
Arılar çöndü yalnız ha.
Hmm.
Ölç bakayım bir. Onu ölçmedik hiç. Sürpriz koyuncu.
altmış iki. altmış iki santim sazan. altmış iki.
altmış iki santim üç kilo mu geldiydi?
üç.
Aynen.
üç kilo. Hepsinin toplamı on iki kilo. Yani dokuz. Şu da iyi. Şu ikisi kalın.
Aynen. Şu da yetmiş kaç geldiydi? yetmiş diyordun ya lan.
altmış sekiz.
O da mı altmış sekizmiş? altmış dört,
altmış üç. Küçük zaten. elli iki.
elli iki, elli üç,
elli üç. elli bir.
elli bir,
elli. yüz otuz beş çıktı diye. elli dört.
elli dört.
altmış sekiz. yetmiş diye ne ölçtük biz onu?
Onu ölçtüydün işte.
Allah Allah.
Ama şeyde havada ölçtüydün ya.
He, biraz kendine şey yapıyor mu?
Ondan öyleydi. iki, dört, altı,
yedi.
yedi turna bir sazan. Sazan banko. Şey bonus bonus.
Bonus.
Sazan bonus. Sazan nasıl geldi diye sorarsanız sormayın.
Forma.
<laughs> Hakikaten sormayın.
Üstün performansımıza.
Aynen. Sazan biraz değişik oldu.
Aa, fotoğraf çekecek.
Ama güzel oldu.
Oo.